Annem, ikimizinkini annem hazırladı ama benimkileri Onur biliyor. Onur'unkileri de ben biliyorum. Şimdi benimkiler burada. İlk ben yarışacağım. Cezalarımız var. Cezalarımız şöyle hatırladığım kadarıyla söyleyeyim. Bir su bardağı su, yüz boyama, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz. Başka ne vardı?
Instagram'a çirkin fotoğraf atmak.
Limon var. Bu şekilde cezalarımız var. Yine videoya başladığımızda daha iyi anlarsınız. Başlayalım istersen. Ben gözümü kapatayım.
Kim başlayacak?
Sen getireceksin.
Ve herkesin bir dakika süresi var. Buradan kronometreden tutacağız.
Şuraya koy da görsünler.
Bir dakika dolunca kaybetmiş sayılıyor. Bir dakika içerisinde. Dön. Başladı süre.
Tel. Bulaşık teli mi?
Bildi mi?
Evet.
Ne çabuk. Bulaşıkçıya bulaşık teli verilir mi? Bilemez diye koyduğu şeye bak. Akşama kadar bulaşık yapıyoruz ya. Git hadi benimkini getir.
Sen, ilk ben bitirmeyecek miyim? Onunkileri mi getireceğim?
Cezaları iki kere üst üste kaybedene verek. Öyle mi olsun yoksa?
Bence şimdi Özge'ninkileri bitir, sonra sıra sana geçsin.
Aynen.
Öyle mi olsun?
Hı.
Cezalar nasıl uygulayacağız o zaman?
Mesela şu an bildi, cezası yok.
Bilemedi ki ceza alıyor o zaman.
Evet. Aha.
Tamam arkanı dön. Ya bu çok kolay.
Bir de kaç şey hakkımız var? Yanlış.
O ikinize göre değişir. Sonuçta.
Tamam arkanı dön.
Çakmak.
Senin koyduğun on saniye olmadan beni şüphe, şüphelenmek lazım. on saniye olmadan çakmağı bildim.
Her gün eve farklı bir çakmak getiriyorsa onları toplamaktan ne yapayım?
Arkanı dön. Dön.
Ama bence bundan korkabilir.
Niye söylemek yok. Dur başlama.
Tamam.
Başla.
Özge yavaş.
Aa söyleme ya. <laughs> Kivi.
Anlaştınız falan mı? Topu üç dakika sürme. Arkanı dön. Şşt, arkanı dön. Arkanı dön deyince ne anlıyor? Başla.
Mevantara. <laughs> Bu evde her şeyle ilgilendiğim için her şeye tecrübeliyim yani.
Keşke ben yapsaydım ya.
Nerede? Ha. Dut. Yok. Bunu da biliyorum.
Bildim.
Dut bildin mi?
Hmm. Al.
Bildin mi?
Aferin. Arkanı dön. Dön.
Ay bu ne? Ah bu ne? Koklama var mı?
Çıkar mı?
Nasıl kokuyor?
Elimi koklayacağım.
Hı.
Elime yapıştı zaten.
Yok, koklama yok.
Gözümü kapatayım.
Koklama yok.
Ya sabun mu?
on saniye kaldı.
Sabun.
dokuz, sekiz, yedi, değil.
Sabun değil mi? Değil veya değil diyeceksin. Öyle bir şey yok.
Süren bitti.
Neydi?
Tereyağı.
Ay o kadar elimi sürdüm be.
Mehmet.
Elimi silmem lazım ama.
Ceza
Limon suyu iç.
Onu ben
Niye sıkmadınız ya? Özür, saçmala.
ağzına sık.
Hayır saçmalamayın ya. İnsan dışı hareketler yapmayalım.
Hepsini içeceksin haberin olsun.
Tamam. Bunu Meva bu arada çok seviyor.
Tek seferde içeceksin haberin olsun.
Tamam, buraya kadar gelenler yoruma mavi kalp bıraksın. Buraya kadar izlediğiniz bilelim hadi. <laughs> Şu an bile kötü oldu. <laughs> Şöyle göstereyim. Çekirdeği de var.
Hepsini tek seferde bırakırsan bir ceza daha çekersin. Kontrol edeceğiz tabağı.
Tamam.
Bitirdi.
Ah çok kötü.
Arkanı dön.
Çok kötü. Ay.
Hazır mısın? Hazır arkanı dön.
Ay ben çok kötü ya. Çok acıktım. Ayağıma bak.
Dönebilirsin.
Şu an var ya limona başka hiçbir şey düşünemeyecek durumdayım.
Bir dakika. Tamam başla.
Yaprak.
Değil.
Çiçek.
Değil.
Bitki. Sebze bir şey.
Değil. Anneme, annem bildim dersin.
Sebze. Bitki, çiçek. Yaprak.
Yani çok genel genel söylüyorsun.
Çiçeğin adını bilmen gerekiyor. Evet, adını bilmen gerekiyor.
O çiçek işte. <laughs> Ama bildim.
Bildin evet.
Yani.
Tamam, sıra Onur'da, hadi bakalım şimdiki.
Bitti mi?
Evet, seninkiler bitti.
Tamam. Güzelmiş. Bir cezayla. Ben de alayım.
Bu baştan mı hazırladın?
Evet.
Hı hı.
Gözünü kapat.
Tamam, ben hazırladım.
Hayır, ben öyle yaptım. Ben şu an diğer tarafa. Diğer tarafa dön.
Önce, önce kutunun içindekileri al.
Sakın. Tamamdır. Dön.
Başlayayım mı? Sürem var.
Dur bir dakika. Telefon nerede? Bekle. Bekle.
Ya saatten tut.
Elini koyma. Dur. Dur. Sakın. Başla.
Nerede ki?
Kaç ne kadar süre? Süre ne kadar?
Makyaj yapma şeyi değil mi?
Ne?
Fondöten dağıtmak için kullanıyorum.
Ne?
Adını bilmiyorum iyi de.
<laughs> Beni ilgilendirmez. Bana daha ne diyordun? Söyle diyordun.
Sen de şu çiçek dedin.
Kaç dakika tutuyorsun?
Bir.
Eminsin?
Anne bilmedin mi?
Bildi aslında Özge.
Makyaj fondöten dağıtılan şey işte.
İyi de fırçayla da dağıtılıyor. Tamam, bildi o zaman.
Ben adını bilmiyorum. Bu için buna yaramıyor.
Hı hı.
Ver. Dön arkana. Diğer tarafa. Evet.
Hep bütün makyaj malzemelerini geçirmişler.
Her şey. Söyle.
Saçmalama. Hayır.
Bu ne?
Son yirmi saniye.
Makyaj aleti mi?
Bilmem.
Silgi mi?
Bilmem. Mi demeyeceksin bana. Üç hakkım var zaten. Son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, <laughs>
Adı kalemi. Adını bilmiyorum ben bunu. Değil mi sen?
iki, bir, sıfır. Bitti.
Bizde mi var mı?
Cezamız. Nerede? Ver ben kapatayım. Gözünü kapat. Kapat gözünü. Gözünü kapat seçeceksin. Ne? Bak gösterelim ver.
Yüze yazı yaz. Şimdi bundan ben ne çektim zaten ya.
Hadi bakalım gel. En sevdiğim.
Yazı ama sadece.
Tamam.
En başta ya tek kaş oluyorum ya yazı yazıyorum.
Gel. Ama belli olmuyor ki Onur.
Ha, o kadar yüzüme metin yazmaya gerek yok.
Yok bir şey.
Ta oradan başladığına göre
Bak ki.
ne yazdın?
Ama hiç, hiç belli değil. Niye böyle?
Ne yazdın?
Söyle.
Bitti yeter, ne diyorsun?
Bir dakika. Ha.
Kafana resim çiz demez ki.
Malım yazdım.
Tebrik ederim. Bunu herkesin bilmesi gerekiyordu gerçekten.
Evet. Şimdi başka geçiyorum. Dön arkana.
Meva, Meva da seviyor özlemi herhalde.
Dön arkana. Ya göster.
Bilezik. Annem oradan kaş göz yapıyor.
Onun kendine kalmış.
Bileklik.
Hayır, iki oldu.
Toka.
Bitti.
Ne? Bu yeni mi çıktı, sende yoktu?
Dedi ilk başta dedim ya üç hakkım var diye. Sen bayağı ağlarsın.
Ya, annem, annem toka diyor.
Süren geçiyor, son yirmi saniye.
Yüzük.
Bilmiyorum, kim bana ver.
Bu ne la? Ayak bilekliği.
Bir kere hal hal. <laughs>
Şurada açma kapama bir şey var mı?
dört, üç, iki, bir, sıfır. Bakabilirsin. Küpe.
Oha böyle küpe mi olur? O,
En basit bunu koymuştum. Dön.
o nasıl bir kulak ki? Ceza yok mu?
Buradan böyle Defne'ye selam. Defne'nin bundan çok küpesi var yani. Dön.
Ceza çekiyor.
Ha, ceza yok bunda. Hadi o düştü.
Bu düşsün. Ele vur. Ha, sen mi vuracaksın?
Gel. <laughs> Nasıl seviniyor hemen. Cetvel getirmiştik. Ha.
Niye bütün cezalar veriyor?
Çıkıyorum. Şimdi çekek de gözüksün.
Abi niye diyeceksin hadi? Masayı çekiyor.
Dön arkana.
Bana bayağı sinirlenmiş herhalde.
Gel.
Değil mi?
Başla. Çok basit. Bunu bilemeyen öğrenci değildir zaten. Bu kadar da ipucu verdim.
Buzluk.
Öğrenci, evet.
He?
Öğrenci ve buzluk. Tebrik ediyoruz. Öğrencilikle bu kadar alakası var.
Delikler var. <laughs>
yirmi saniye kaldı.
Me Meva'nın yemek tabağı.
Ee, abicim ben sana tüyo verdim mi öğrencilikle alakalı diye.
Boya şeyi mi?
sekiz, yedi, altı, beş, dört, neyi?
Boya şeyiymiş.
üç, iki, ne ne?
Boya kullanmak için şöyle. Palet.
Annem arkadan söyledi ve zaten süremiz bitmişti. Süremiz bitmişti. Bak bir saniyede geçmiş. Kaybettim. Boya şeyi, boya fırçası mı, kuru boya mı, her şey olabilir.
Bütün cezaları Onur'da göreceğiz galiba.
Evle bu kadar alakası oldu.
İnşallah Instagram çıkmaz da bir yerde bir şey yapabilirim.
Onu ben seçerim. Bu da dur dur. <laughs> Bakalım aç. Bir şişe suyu tek seferde iç. Hadi bakalım. Hadi. Bunlar da dağıldı.
Bunu mu edeceğim?
Hı hı. Göster.
Neyi?
<laughs>
Su.
Tek seferde nefes alırsa bir daha ceza alacak.
Nefes alırsam öleceğim.
Başladı. Bırakamaz. İçer bu. Kıpkırmızı oldu ama. Nefes aldım. Bak nefes aldım. Neyse nefes aldı da.
Nefes aldı diyor ya.
<laughs> Hayır tek seferde hani.
Nefes almadan nasıl?
Dön arkana. Bekle.
Tuz, bu, pul biber. Instagram kaldı. Kesin bilmem gerek.
Başla.
Bu ne ya abi?
Ne var? Gel kucağıma gel gel. Gel.
Bu ne?
Gel. Bak abi bilemiyor.
He?
Bay bay yap.
Bu ne?
Bay bay yap.
Joker hakkı var mı?
Hayır hiçbir şey yok. Zaten ipucu versen de bilemiyorsun. Sana öğrenci dedim, buzluk dedim.
Çünkü bunun içine
Hmm, makyaj. Kategorisi makyaj içerisinde.
makyaj mı?
Daha da aks.
Bu makyajın bir alet olamaz.
Çok da işe yarayan bir aleti. sekiz, yedi, altı, hayır beş, dört.
Malzeme koymak için. Malzeme koymak için mi? Ne için ya?
Bitti. Çıkar bak.
Bu ne ya?
Makyaj, <laughs> fırça temizleme ürünü.
Ne kadar saçma sapan şeyler varsa hepsi kadınlar için yapmış.
Hadi bakalım buradan kadınlara laf yok. Dön arkana.
Abu.
Karıştırıyoruz yine.
Instagram çıkarsa sıkıntı olur.
Kapanı, ay kapanı. Gözünü kapat.
Hı?
Gözünü kapat. Çok belli oluyor artık yazılar.
Salak ne yapayım?
Hadi. Bu bir şey diye.
Instagram'a çirkin fotoğraf at.
Instagram. Ben seçeceğim birini başta. Hadi bakayım.
Şimdi mi atayım? Video, videoya paylaşınca at.
Evet. Yo işte şeyde video izleyince anlayacaksın falan yazarsın. Hadi. Daha heyecanlıdır izlerler işte hadi.
Tamam.
<laughs>
Videoyu paylaştığımız zaman atacağım. Söz.
Söz verdi artık.
Bence tam öyle dediği fotoğrafı buradan çekin ve onu atın.
Tamam Eva. Ne?
Az önce söz dedim ya. <laughs> Oradan videodan alın, onu atın.
Tamam, ben bununla fotoğraf çekineceğim. Şöyle yapacağım. Bitti mi cezalar?
Yok şimdi bir tane daha.
Son mu?
Bakayım.
Son iki ceza kaldı zaten.
Evet son iki var burada zaten.
Tam bu son olsun cezamız. Çünkü midem daha fazla kalmıyor.
Tövbe estağfurullah. Dön. Başla.
Ne makyaj malzemesi?
Hayır. Saçma mı? Makyajla ne alakası var?
Bu ne la? Mum mu?
Hayır.
Ne kadar saçma şeyler varsa nereden biliyorum? İpucu var mı?
Hmm, okulla alakalı bir şey.
Şey mi? Yapıştırıcı.
Evet.
Bildim o zaman.
Son bir ürün daha kaldı. Onu da yapalım bari. Zaten hemen bildin ya. Yine son ceza gibi olacak zaten.
Tamam aynen.
Dön arkana.
Az kalsın elime sıkacakmış.
<laughs> Al kapağını kapat bari. Neyse. Dönme. Bu zaten yani aş dön arkana Onur. Aşırı basit. Şöyle bir şey buldum en son. Tabi zarar görmezse bir yerinde.
Hı.
<laughs> Biraz tehlikeli. Başla.
Bu ne la? Makyaj? Aa. Pergel miydi la bunun adı?
Evet.
Bildin mi? Bilmiş.
Tamam. Kim kazandı? Ben kazandım tabii ki de. Ben bir ceza aldım. Sen?
Hepsini yaptım. İki tane ceza kaldı sadece.
Aynen. yedi tane ne cezamız vardı zaten.
Ee, arkadaşlar
Videonun bir dakika, videonun başında dedi ki artık kanalı sana verdim, hep sen konuşacaksın dedi bu arada.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bundan sonraki videolarımızda ne yapacağız?
Biz bunları düşüneceğiz. Siz de bize yardım etmek istiyorsanız yorumlara yazın. Ona göre çekelim.
Görüşmek üzere. Abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın. Ee, video kapat.
Kamera arkası burayı kim toplayacak?